Oyununda nasıl GamePass yapılır? Google'ya yazın. Görsellere tıklayın. İstediğinizi seçin. Ve istediğiniz kadar seçebilirsiniz. Sonra yazın. Tümüne girip ilk çıkana basın. Adınızı ve şifrenizi girin. Bu arada ilk başta farklı bir şey çıktıysa sağ üstteki in yazısına tıklayın. Sağ üstteki 3 noktaya basın. Masaüstü sitesini seçin. Kısmına tıklayın. Buraya basın. Tıklayın. Buraya basın. Dosyaları seçin ve indirdiğiniz şeyi seçin. İstediğiniz adı yazın. Sonra buraya basın. İndirdiğiniz şeyin buradaki ayar kısmına basın. İlk çıkana basın. İsterseniz buradan adı değiştirebilirsiniz. Yandaki kısmına tıklayın. Save'ye basın. Burayı açın. İstediğiniz yazın. Save'ye basın ve bu yazının çıkması lazım. Normal girin. Oyununa girin. Tane tezgah alın. Zaten kendisi geliyor. Video umarım işinize yaramıştır. Görüşürüz.